Selçuklu sultanları eyaletlere idareci olarak gönderdikleri meliklerden henüz yaşları küçük olanları eğitmek amacıyla genellikle kumandanlar arasından onlara bir atabey tayin ederlerdi. Atabey olan şahıs yanında bulunan melikin terbiye ve öğretimiyle ilgilenir, eyaleti onun adına yönetirdi. Atabeylerden bazıları bu konumlarını kullanarak gittikçe güçlenmiş ve idareyi tamamen ele alarak kendi atabeyliklerini kurmuşlardır. Bunlar Selçuklu Devleti'ne tabi olmakla birlikte yarı bağımsız, hatta bazen bağımsız şekilde hareket etmişlerdir. İlk kurulan atabeylik ise Emir Zahireddin Tuğtekin'in 1104 yılında kurduğu, bugün Böriler olarak bildiğimiz Dımaşk Atabeyliği'dir. Tuğtekin, Sultan Melikşah'ın kardeşi Suriye Meliki Tutuş'un hizmetinde bir komutandı. Tutuş onu oğlu Dukak'a atabey tayin etti. Tutuş'un ölümünden sonra Suriye Selçuklularının başına Dukak geçince Tuğtekin de melikliğin en gözde adamı olup bir de Dukak'ın annesi Safvetül Mülk Hatun'la evlenince melikliğe iyice hakim oldu. Bu arada 1. Haçlı Seferi ile Haçlılar 1098 yılında Antakya'yı ele geçirdikten sonra sırasıyla Mağaratün Numan, Hısnül Ekrad, Antartus ve 15 Temmuz 1099'da da Kudüs'ü ele geçirdiler. Böylece Haçlılar Suriye Selçuklularıyla sınır komşusu oldular. Melik Dukak 1104 yılında ölünce Atabey Tuğtekin, Dukak'ın 1,5 yaşındaki oğlu Tutuş'u Melik ilan etti. Fakat Tutuş kısa bir süre sonra ölünce idare tamamen Tuğtekin'e kaldı ve Dımaşk Atabeyliği tesis edildi. Atabey Tuğtekin'in önündeki en büyük sorun bölgeye gelip yerleşen Haçlılardı. Haçlılar Filistin ve Suriye'de hakimiyetlerini sağlamlaştırmak için yeni kaleler inşa etmeye başladılar. Bunlardan biri olan Al-Al Kalesi, Dımaşk Atabeyliği'nin hububat temin ettiği sahaları tehdit ediyordu. Bu kalenin oluşturduğu zararı gören Atabey Tuğtekin kale üzerine bir sefere karar verdi. Kale komutanı kale dışına çıkıp muharebeyi kabul etti. Fakat ağır bir mağlubiyete uğradı. Kendisi de ağır yaralanıp bir kısım askeriyle birlikte kaleye sığındı. Atabeylik kuvvetleri kaleyi şiddetli bir hücum ile ele geçirdi. 200 kadar Haçlı askeri de esir edildi.
Aralık 1105'te de kale tamamen yıkıldı. Hatta kale harabesinden arta kalan taşlar dahi uzak mesafelere taşındı. Al-Al Kalesi'nin yıkılmasından sonra Haçlılar ile olan çatışmalar devam etmekte ve bilhassa Atabeyliğin güney hududundaki bölgeleri sık sık yağma akınlarına maruz kalmaktaydı. Atabey Tuğtekin bu duruma son vermek için Taberiye üzerine bir sefer düzenledi ve burada Haçlıları mağlup etti. Bundan sonra Haçlıların karadan ve denizden kuşattıkları Fatımilerin idaresindeki Sayda'ya yardım gönderdi. Fatımi donanmasının da denizden yardıma gelmesiyle Haçlılar mağlup edildi. Daha sonra Haçlılar Arka Kalesi'ni kuşattılar. Kalenin komutanı Tuğtekin'e haber gönderip gelmesi halinde kaleyi kendisine teslim edeceğini bildirdi. Bunun üzerine yola çıkan Tuğtekin, kuşatmayı sürdüren Haçlı komutanı Jordan tarafından baskına uğradı ve ağır zayiat vererek Hıms'a çekilmek durumunda kaldı. Haçlılar da Arka, Trablus ve Cebele'yi ard arda ele geçirdiler. Haçlıların giderek güçlenmesi ve Müslümanlar aleyhine genişlemesi üzerine Büyük Selçuklu Sultanı Muhammed Tapar, Musul Emiri Mevdud idaresindeki bir Selçuklu ordusunu Haçlılara karşı görevlendirdi. Atabey Tuğtekin, Emir Mevdud'un çağrısıyla bu orduya katıldı. Ordu ilk hedef olarak Haçlıların elinde bulunan Urfa'yı kuşattı. Fakat bu kuşatma başarısız oldu. Kışın da yaklaşması üzerine Emir Mevdud ve Atabey Tuğtekin ülkelerine döndüler. Bahar geldiğinde ise Kudüs Kralı 1. Baudin, Dımaşk Atabeyliğine bağlı Beseniye bölgesini yağmalattı. Bunun üzerine Tuğtekin, Emir Mevdud ve Halep Meliki Rıdvan bin Tutuş'tan yardım istedi. 28 Haziran 1113 tarihinde müttefik Türk kuvvetlerinin ani bir baskınına uğrayan Haçlı ordusu 2000 kadar kayıp verdi. Hatta Kral 1. Baudin de esir düştü. Fakat Türk askerlerinin kendisini tanımamasından faydalanarak kaçtı ve Taberiye'ye sığındı. Emir Mevdud bu sefer sonrası Musul'a dönmek yerine kışı Suriye'de geçirmek ve ilkbaharda vakit kaybetmeden yeniden Haçlılar üzerine sefere çıkmak için Tuğtekin ile beraber Dımaşk'a geldi. Mevdud, cuma namazı için caminin avlusunda bulunduğu sırada halkın arasından sıyrılan bir kişi Emir Mevdud'u hançerledi. Muhafızlar kim olduğu tespit edilemeyen bu saldırganı hemen orada öldürdüler. Emir Mevdud ise aldığı yaralardan kurtulamayarak öldü. Tuğtegin bundan sonraki hayatını da Haçlılarla mücadele ederek geçirdi. Bir yıla yakın bir süre hasta yatan Tuğtegin, Atabeyliğin ileri gelenlerini toplayıp yerine oğlu Böri'nin geçmesini vasiyet ettikten sonra 12 Şubat 1128'de Dımaşk'ta öldü. Yerine oğlu Tacül Mülk Böri Dımaşk Atabeyi ilan edildi.
Tuğtegin oğlu Böri'ye gençliğinden itibaren Atabeyliğin çeşitli merkezlerinde değişik vazifeler vererek onun idari ve askeri işlerde tecrübe kazanmasına çalışmıştı. Böri'nin tahta geçtikten sonra karşılaştığı en önemli mesele Batınilerin ihaneti oldu. Vezir Tahir bin Sa'd el-Mezdekani'nin Suriye'de kuvvet kazanmaya başlayan Batınilerle işbirliği halinde olması ve Batınilerin Haçlılarla gizli görüşmelerde bulunmaları Böri'nin harekete geçmesine sebep oldu. Haçlı Batıni anlaşmasına göre Dımaşk içindeki Batıniler şehri zapt etmeye gelecek olan Haçlılara kapıları açacaklar, bu hizmetlerine karşılık Haçlılardan Sur şehrini alacaklardı. Bu anlaşma ile 16 Eylül 1129 günü harekete geçilmesi kararlaştırılmıştı. Böri 3 Eylül günü huzura çıkan Vezir Tahir bin Sa'd el-Mezdekani'yi emirlerinin ve ileri gelen saray erkanının gözleri önünde öldürttü. Daha sonra Batınilere karşı harekete geçildi ve o gün akşama kadar sürecek olan bir mücadele başlatıldı. Ele geçirilenler öldürülerek Dımaşk Batınilerden temizlenmiş oldu. Burada en az 6000 kişi öldürüldü. Haçlılar planlarının bozulmuş olmasına rağmen Dımaşk'ı ele geçirme fikrinden vazgeçmediler ve Dımaşk yakınlarındaki bir mevkide ordugah kurdular. Buradan ihtiyaçları olan erzağı temin için Taberiye Lordu kumandasında 1000 kişilik bir birliği Havran'a gönderdiler. Bunu haber alan Böri vakit kaybetmeden bu Haçlı grubu üzerine asker gönderdi ve onları ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu mağlubiyet üzerine Haçlılar Dımaşk'ı kuşatmaktan vazgeçip üslerine döndüler. Bu arada Halep'te bulunan Musul Atabeyi İmadüddin Zengi, Haçlılara karşı başarılı olmanın tek yolunun birlik olmaktan geçtiğini ve bölgeyi tek bayrak altında toplamak gerektiğini düşünüyordu. Bundan dolayı Dımaşk Atabeyliği topraklarını da ele geçirmeye çalışıyordu. Bu amaçla Haçlılara karşı Antakya üzerine cihad etmek üzere Böri'den yardım istedi. Böri de emirlerinden Şemsül Ümera el-Havas kumandasında 500 atlıyı Halep'e yolladı. Ayrıca Hama'ya henüz yerleşmiş ve şehrin idaresiyle görevlendirilmiş olan oğlu Sevinç'e de haber göndererek askeriyle Halep'e gitmesini istedi. Atabey Zengi Halep'e gelen Sevinç ile Dımaşk birliğini iyi karşıladıysa da kısa bir süre sonra hem Sevinç'i hem de Dımaşk Atabeyliği ordusundaki kumandan ve askerleri tutuklayıp Halep kalesine hapsetti. Böyle bir hileyle Böri'yi zayıf düşüren Atabey Zengi vakit kaybetmeden Dımaşk Atabeyliği ülkesine girdi ve hiçbir güçlükle karşılaşmadan askersiz kalan Hama'yı 24 Eylül 1130'da zapt etti. Hama'dan sonra Humus üzerine yürüyen Zengi bir süre bu şehri muhasara altında tuttu ise de ele geçirmeye muvaffak olamadan tekrar Halep'e döndü.
Böri, Batınilerin bir gün kendisinden intikam alacağının farkındaydı ve bunun için bir sürü tedbir almıştı. Atabey Zengi'nin Halep'e dönüşünden kısa bir süre sonra almış olduğu bütün tedbirlere rağmen Böri, Alamut'tan gönderilen iki Batıni tarafından 5 Nisan 1131'de boynundan ve böğründen hançerlenerek ağır bir şekilde yaralandı. Saldırganlar hemen orada öldürüldüler. Bunlar Türk askeri kıyafetini giyerek Böri'nin tamamen Horasanlı Türklerden kurulu muhafız birliğine giren Fars asıllı Batıni fedaileriydi. Böri ise aldığı ciddi yaralara rağmen hemen ölmemiş ve bir yıl kadar daha yaşamıştır. Ölmeden önce oğlu Sevinç'i İmadüddin Zengi'nin elinden kurtaran Böri, almış olduğu yaraların tesiriyle 7 Haziran 1132'de öldü. Yerine oğlu Şemsülmülük İsmail geçti. İsmail'in ilk işi Aralık 1132'de Batınilerin Haçlılara terk ettiği Banyas şehrini geri almak oldu. Ardından İmadüddin Zengi'nin Haçlılarla uğraşmasından faydalanıp Hama'yı da geri aldı. İsmail, Akka, Nasıra ve Taberiye bölgelerine düzenlediği akınlardan zengin ganimetlerle döndü. Ancak 1133 yılı Ocak ayında bir av esnasında uğradığı suikast teşebbüsü İsmail'in karakterini ve politikasını baştan aşağıya değiştirmesine sebep oldu. Kuşkulu, gaddar ve zalim bir yapıya büründü. Halktan zorla vergi aldı. Atabeyliğin bazı ileri gelenlerini ve kardeşi Sevinç'i öldürdü. İsmail hayatta olduğu sürece devlet yönetiminde olan hiç kimse güvende değildi ve onu durdurmanın tek yolu ortadan kaldırmaktı. Annesi Zümrüt Hatun'un muhafızları Şubat 1135'te İsmail'i öldürmeyi başardı. İsmail'in yerine kardeşi Şehabettin Mahmud Atabey oldu. İmadüddin Zengi ise bütün Suriye'yi savaşla alamayacağını anlayıp barış yoluyla bazı teşebbüslerde bulunmaya karar verdi. Mahmud'a elçiler yollayarak annesi Zümrüt Hatun ile evlenmek istediğini bildirdi. Zengi'nin bu teklifi kabul edildi. Humus, Zümrüt Hatun'un çeyizi olarak Musul Atabeyliğine bırakıldı. Bu arada Emir Bazvaç komutasındaki Şam Atabeyliği ordusu Haçlıların Trablus Kontluğu topraklarına girdi. Kont Pons ile Piskopos Gerald esir alındı. Birçok ganimet elde edildi. Emir Bazvaç aynı yıl Kudüs Krallığı'na ait Nablus'a şehrin büyük ölçüde yağmalandığı bir sefer daha düzenledi. Mahmud, Haçlılarla yapılan bu mücadelelerden kısa bir süre sonra 23 Haziran 1139'da Ermeni asıllı 3 hizmetkarı tarafından uyurken öldürüldü. Bu olayın ordu komutanı Muinüddin Üner ile Mahmud'un kardeşi Cemalettin Muhammed'in tertibi olduğuna dair şüphe oluşmuştur.
Muinüddin Üner, Mahmud'un kardeşi Cemalettin Muhammed'i Dımaşk'a getirtip tahta oturttu. Kendisi de vezirliğe tayin edildi. Fakat Cemalettin Muhammed kısa bir süre sonra yakalandığı hastalıktan kurtulamayıp öldü. Üner onun yerine Mücirüddin Abak'ı Atabey ilan etti. Bu durumdan faydalanmak isteyen İmadüddin Zengi ise ele geçirmek için tekrar Dımaşk önlerine geldi. Üner, Kudüs Kralı Folk ile yılda 20.000 dinar ödenmesi ve Zengi'nin zapt ettiği Banyas'ın geri alındıktan sonra Haçlılara terk edilmesi şartıyla anlaşma yaptı. Kral da Dımaşk Atabeyliğine askeri yardımda bulunacaktı. Bunu öğrenen İmadüddin Zengi Dımaşk önlerinden askerlerini çekti. Haçlı kuvvetlerinin ortak harekatıyla Banyas alınıp Haçlılara bırakıldı. Ancak Zengi Dımaşk'ı kuşatmaktan vazgeçmedi ve tekrar geldi. Haçlıların desteğine rağmen Zengi'nin şehrin iaşe yollarını kesmesi karşısında Abak adını hutbede okutmak suretiyle Zengi'nin hakimiyetini kabul etmeye mecbur kaldı. Bunu yeterli gören İmadüddin Zengi buradan ayrıldı ve Haçlıların hakimiyetindeki önemli bir şehir olan Urfa'yı fethetti. Bir süre sonra da Caber Kalesi'ni kuşattı. Kuşatma devam ederken Zengi kendi hizmetkarı olan Frank asıllı Yarınkuş adlı köle tarafından 14 Eylül 1146 gecesi uykudayken öldürüldü. Yerine oğullarından Seyfeddin Gazi Atabeyliğin doğu kısmına, Nureddin Mahmud ise Halep merkez olmak üzere batı kısmına hakim oldu. Halep'in yeni hakimi Nureddin Mahmud, Dımaşk Atabeyliği ile ittifak yapmaya çalıştı ve bunun içinde Üner'in kızı İsmet Hatun ile evlendi. Bu arada Urfa'nın fethi Avrupa'da geniş yankı uyandırmış ve 2. Haçlı Seferi'nin başlamasına sebep olmuştu. Haçlı ordusu bölgeye ulaştığında hem Nureddin Mahmud Zengi hem de Dımaşk Atabeyliği ile savaşmaya karar verdi. Haçlı ordusunun ilk hedefinin Dımaşk olması ihtimaline karşı surlar güçlendirilirken düşmanın iaşe imkanları da yok ediliyordu. Kalabalık bir Haçlı ordusu 1148'de şehri kuşattı. Emir Üner bir yandan komşu idarecilerden yardım isterken diğer yandan da Haçlı liderlerine para dağıtarak kuşatmanın gevşetilmesini ve çıkmaza girmesini sağladı. Dımaşk önlerinde çok zaman kaybeden Haçlılar yiyecekleri azalınca geri çekildiler. Atabeyliğin en önemli adamı olan Üner 1149 yılında ölünce Abak bütün yetkileri eline aldı. Bu durum Dımaşk'ta şehir muhafız komutanının başlattığı bir isyana sebebiyet verdi. Bu gelişme Nureddin Mahmud için bir fırsat teşkil etti. Nureddin bir yandan Abak'ın emirlerini kendi saflarına çekti. Diğer yandan da Haçlılara karşı bir sefer için 1000 kişilik bir kuvvet verilmesini istedi. Böylece şehrin savunmasını zayıflatmayı planlıyordu. Abak yardım çağrısına Kudüs Kralı ile yaptığı anlaşmayı ihlal edeceği için olumsuz cevap verdi. Bundan sonra Nureddin Mahmud defalarca Dımaşk üzerine yürüdü.
Aslında bir hücumla tek seferde alabilirdi. Fakat o da babası gibi kardeş kanı dökülmeden Dımaşk'ı almak istiyordu. Nihayet Abak'ı onun naibi konumuna düşüren bir anlaşma yapıldı. Abak ilerleyen zamanda Kudüs Krallığı'nın daha da güçlendiğini ve Dımaşk'ın tehdit altına girdiğini görerek Kudüs Kralı 3. Baudin ile yeniden temasa geçti. Eski dostluklarının devam etmesini ve yıllık vergi ödemeyi kabul etti. Abak'ın bu tutumu şehirde huzursuzluğa yol açtı. Adamları vasıtasıyla olayları yakından izleyen Nureddin Mahmud, 25 Nisan 1154'te şehri kendi topraklarına kattı. Böylece tamamen Türklerden oluşan ordusuyla 50 yıl boyunca Haçlılara karşı İslam dünyası için bir kalkan vazifesi gören Dımaşk Atabeyliği tarihe karıştı. Nureddin Mahmud, Abak'ın şahsi mallarını alıp Balis'e gitmesine izin verdi. Abak ise Bağdat'a giderek halifenin himayesine girip ölünceye kadar burada yaşadı.